Merhaba, ben Gizem Dumlu. Az sonra dinleyeceklerinizin yazarıyım. Umarım benim yazarken aldığım tadı siz de dinlerken alırsınız. 14 Aralık. Dışı seni, içi beni yakar. Karpuz gibi yaşamak. Karpuz gibi olmamızı salık veriyorlar. Dışı sert, tatsız. İçi ballı fakat kan kırmızı. Dışarıdan bakanlara yeşil ol, yeşil ışık yak diyorlar. Ki çekinmeden gelsin gelebilsin sana insanlar. Fakat için açılınca orada dur dercesine ihtarlı bir kırmızıya boyanmanı tavsiye ediyorlar. Ha bu arada sakın korkma, seni anlamak için sana vuracaklar diyorlar. İyi misin, değerli misin diye anlamak için yani tüm o saldırılar. Poponda tokatlar patlıyor. Pat pat pat. Eğer senden iyi ve okkalı bir ah çıkarsa ne ala. İşte bu deyip parmakla gösterip seni de kendileriyle beraber evlerine götürüyorlar. Zırhını yarıyorlar, kütür kütür parçalıyorlar kabuklarını. Sonra iştahla içine bakıyorlar. Sana söylenenlere inat, dur diyen kırmızına pek de aldırmıyorlar. Seni dilim dilim ayırıyorlar. İçini yiyorlar. Bazı kusurların da var elbet, seni sen yapan. Adını çekirdek koyduğun kusurlarını bir bir ayırıyorlar. Onlardan pek hoşlanmıyorlar. Yanlış bir lokmada kaçacak olursan kusurlarınla o kıymetli ağızlarına kusurlarını tükürüyorlar. Seveni yok değil o kusurların. Yani gözünü kapatıp çekirdeklerini yutan da var seni. Fakat bunların çoğu tembelliğinden, azı olanı olduğu gibi kabullenip sevdiğinden. Şimdilerde mükemmel karpuzlar üretiyorlar çekirdeksiz. Ve karpuzun olduğu halden sıkılmış olanlara dev hizmet, kare karpuz. Hem eğlenceli hem kusursuz. Ama ruhsuz, olsun, ağzımıza layık, pürüzsüz. Kimse bildiğimiz normal karpuza teşekkür etmedi bugüne kadar. Fakat kare ve çekirdeksiz karpuza övgü üstüne övgüler geliyor. Kendini insana layık hale getirdiği için. Bravo diyorlar. Artık bizdensin. Kulübe hoş geldin. Karpuzu sıradan sıkıcı ve bilindik olanı kesmeye, kesmece satmaya, kütürdetip pat patlamaya devam ediyorlar. Karpuz inanmıyor artık ona söylenen uyuşturucu yalanlara ve soğuyor bütün insanlardan. Buz kesiyor. Ve oh diyor insanlar ona yedikçe. Serin serin iyi geldi. Karpuzun notu, bok ye, emi. Yazarın notu, karpuza katılıyorum. Sevgiler.